Merhaba, hoş geldiniz. Hayatınızda hiç şöyle hissettiğiniz oldu mu? Hani sanki başrol siz değilmişsiniz de bir başkasının yazdığı bir senaryoda sadece küçük bir rolü oynuyormuşsunuz gibi. İşte bu bölümde tam olarak bunu ele alacağız. O kalemi nasıl elinize alıp kendi hikayenizin gerçek sahibi, yani otoritesi olursunuz, hadi gelin keşfedelim.
O yüzden kendimize sormamız gereken ilk ve belki de en önemli soru bu. Şu an yaşadığınız hayatın kahramanı gerçekten siz misiniz? Yoksa farkında olmadan başkalarının, toplumun, ailenizin beklentilerinden oluşan bir senaryoyu mu takip ediyorsunuz? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana, her şeyi değiştirebilir.
Bu söz durumun ne kadar kritik olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor, değil mi? Yani eğer biz kendi hikayemizin kontrolünü elimize almazsak, bir bakmışız ki başkasının hedefleri için çalışan, onun hikayesindeki bir figürana dönüşmüşüz.
Peki, durumu daha iyi anlamak için gelin şöyle bir metafor kullanalım. Kendimizi devasa bir hayat kütüphanesinde düşünelim. Bu kütüphanenin içinde hepimizin oynayabileceği iki temel rolden biri var. İşte o iki yaşam biçimi arasındaki o keskin fark tam olarak burada. Bir tarafta okuyucu var. Yani başkalarının yazdığı bir kaderi yaşıyor. Ailesi, toplumu, çevresi onun için bir yol çizmiş ve o da o yolda bir yolcu gibi ilerliyor. Sadece tepki veriyor. Diğer taraftaysa yazar var. Elinde o meşhur altın kalemi tutuyor ve kendi yolunu, kendi kurallarını, kendi anlamını kendi yaratıyor. Kısacası hayatının mimarı oluyor.
Peki, tüm bu yazar olma çabasının sonunda ulaşmak istediğimiz yer neresi? İşte tam olarak burası. Duygusal özerklik. Bu ne demek? Dış etkenlerin sizi yönetmesine izin vermek yerine direksiyona tamamen sizin geçmeniz demek. O gücü elinize alıp bu hayat benim ve tüm sorumluluğu da benim diyebilmek demek.
Ve işte yazar olmanın temel prensibi de bu. En kritik nokta şu, başımıza gelenleri her zaman kontrol edemeyiz, bu doğru. Ama o olayları nasıl yorumlayacağımızı, onlara ne anlam yükleyeceğimizi her zaman ama her zaman kontrol edebiliriz. Asıl güç tam olarak burada saklı.
Tamam da bu gücü somut olarak nasıl kullanacağız? Şimdi gelin bir yazarın kontrolü elinde tutmak için izlediği o üç adımlık basit ama inanılmaz etkili protokole, yani altın kalemin üç temel kuralına bakalım.
Birincisi, hemen senarist koltuğuna oturun ve olayın türünü siz belirleyin. Kendinize şunu sorun. Yaşadığım bu zorluk bir trajedinin başlangıcı mı yoksa kahramanın güçlenip sahneye çıktığı bir dönüm noktası mı? Karar sizin. İkincisi, o dış sesleri bir süreliğine kısın. Unutmayın, başkalarının sizin hakkınızdaki düşünceleri onların kurgusu. Sizin gerçeğiniz olmak zorunda değil. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, sorumluluğu tamamen üstlenin. Onun yüzünden böyle oldu dediğiniz an, kalemi karşı tarafa hediye edersiniz. Ama evet, bu benim seçimimdi ve sonucunu da üstleniyorum dediğiniz an, işte o kalem tekrar sizin elinize döner.
Hadi şimdi bu protokolün pratikte nasıl çalıştığını görmek için hepimizin hayatında olabilecek somut bir senaryoya göz atalım.
Diyelim ki geçmişte sizi çok derinden yaralayan bir olay var. Bir ihanet olabilir, bir başarısızlık olabilir. Yıllar geçmesine rağmen bu anının gölgesi hala üzerinizde ve yeni adımlar atmanıza sürekli engel oluyor. İşte bu, bir okuyucu için sonu gelmeyen bir acı döngüsüdür.
Peki, kalemi elinde tutan bir yazar, yani duygusal bir dahi bu durumu nasıl ele alır? İşte tam bu noktada hikaye bambaşka bir yöne evriliyor.
İşte zihniyetteki o devrimsel değişim bu tabloda o kadar güzel özetleniyor ki. Bakın, kurban zihniyeti ne diyor? O olay beni mahvetti. Yani hikayenin başrolüne o olayı veya o kişiyi koyuyor. Yazar zihniyeti ise ne yapıyor? Aynı olayı alıp bir uyanış bölümü olarak yeniden çerçeveliyor. Odağı acıdan alıp kazanılan bilgeliğe kaydırıyor.
Peki bu yeniden yazımın sonucu ne oluyor? Birincisi, size zarar veren o kişi hikayenizin merkezinden çıkıp önemsiz bir yan karaktere dönüşüyor. İkincisi, hikayeniz artık acıyla ilgili değil, bilgelikle ilgili oluyor. Ve en güzeli, o yarayı alıp bir ustalık kaynağına, bir güce dönüştürüyorsunuz. Ve evet, geldik artık son bölüme. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirip o nihai gücü gerçekten hissetme zamanı.
Bu söz sanırım tüm bu anlattıklarımızın özünü tek bir cümlede topluyor. Siz pasif bir alıcı değilsiniz, aktif bir yaratıcısınız. Önemli olan başınıza ne geldiği değil, sizin o başınıza gelenlerle ne yaptığınızdır. Unutmayın, kalem sizin elinizde.
Artık şu gerçeği içinizde hissedebilirsiniz. Siz, bir başkasının yazdığı bir oyunda figüran bir aktör değilsiniz. Kendi şaheserinizi hem yazan, hem yöneten, hem de başrolünde oynayan kişisiniz. Bütün kontrol sizde. Ve şimdi, bu güçlü hisle birlikte size bu son soruyu bırakıyorum. O altın kalem şu an sizin elinizde. Önünüzdeki o bembeyaz sayfaysa sizin yarınınız. Sorum şu, oraya ne yazacaksınız? Karar tamamen sizin. Çünkü otorite artık sizsiniz.